O zaten yarıştan gelmiş galiba. Bayi misiniz? Hani oluyor ya.
Yok hayır, bisikletle geliyorum.
Ha.
Hocam yalnız ya sponsorumuzun olmadığını duymuş da koşuna gelmiş.
Bisikletle gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Yok.
Nasıl sponsorumuz yok? Bir de bana bak. <laughs> Her yerini al.
Hani bazı ne bileyim oluyor ya e, buzdolabı bayisi her yerde marka onun gibi.
Adım Mehmet Serkan Özten. Ee, <laughs> Hayır, şimdi Erol'a bir destek
Beyefendiye talibim. <laughs> otuz dokuz yaşında.
Yaş farkını önemsemiyorsa benim yaşım otuz dokuz aynıyız. Sadece yaş tutuyor.
Tam o adamlar var ya evlenme programı.
destek verecektim ama neyse destek şey yap.
Lütfen ver, olur mu Mehmet?
Evet, şimdi e, yaş konusunda takıntım olmadığını hani benim Instagram hesabıma bakarsanız zaten e, görece, görebilirsiniz. Z ya bakarsan anlarsın zaten.
Takıntın olmadan Instagram'dan nasıl anlıyoruz?
Mehmet Serkan Özten e, şey hesabına baktığınız zaman o anlaşılır.
Şu an bakamıyoruz ya, size anlatsanız.
Arkadaşlarımın çoğu Z kuşağıdır. Yani kendi yaşıtlarımla anlaşamam.
Ha, gençlerle arkadaşlar.
Yani öyle bir şeyim var.
Aa, tamam.
Kaç yaşındasın ki hocam?
Ya yetmiş iki model işte ne oluyor? elli üç.
yetmiş ikilisin.
Evet. Sıkı, evet, sıkı, sıkıntı yok.
elli üç. Bak dayın geldi.
Aa ne güzel.
Şunu diyeceğim ama.
Hoşuna gitti mi?
<laughs> Ama yo, orada destek vereceğim sadece bu şeyde.
Bak dayı o senin büyüğün. Evet evet Mehmetciğim.
Dayı kelimesi beni de rahatsız eden bir şey. Onun dışında mesela moruk derler. Hiçbir şey yapılacak bir şey yok. Ama dayı kelimesinde bir rahatsızlık verici bir şey var.
Hayatımda ilk defa birine dayı dedim, amına koyayım Allah belanı versin.
<laughs> Hayır şöyle bir şey.
Benim de astrofiliz ağzıma dayı değil. Dayı ne haber hiç yoktur ha. Sana dayı dedim Allah benim.
Şimdi bende bir anarşik ruh var. Şey söyleyeyim. Mesela kural konduğu zaman, ne kural konursa konsun hemen onu çiğneme şeyi, içgüdüsü gelişiyor. Mesela şey oldu, pandemi gelişti. Pandemi olduğu zaman e, e, kulaklar çınlasın. İsmail diye bir arkadaşım var. O beni aradı. Serkan dedi, yasak konmuş. Sokağa çıkma yasağı var dedi. Tamam dedim, hemen çıkıyoruz o zaman. Neredesin? Şurada. Denize gireceğiz falan. Denize girdim girdim e, şey yaptık. İşte polisler geliyor peşimizden. Şeyler geliyor.
Polisler.
Güvenlikler geliyor falan.
<laughs> Mehmet abi yeter ama.
Yok yok zaten beni çoğu tanır, şey yapıyorlar, diyorlar ki ya abi gel geliyorsun bizi de zor duruma bırakıyorsun, yapma etme falan filan. Bir gün yine Sarayburnu'nda denize gireceğim. Mesela tek başıma geldim çünkü her zaman şey gelmiyor. Geldim gireceğim yani artık ya girdiğim zaman da bir şey yapma şansı yok. Zaten bir, bir iki saat denizin içerisindeyim. E geldim arkamdan dedi ki dayı ne yapıyorsun dedim. Arkamı dedim Allah senin belanı vermesin lan ne dayısı dedim.
Hayda.
O gün, tek o gün girmediğim gün.
Bir döndün Cem. <laughs>
<laughs> Dayı şeyi e, hakikaten beni de rahatsız eden bir şey. Ya o da hani şey değil bu.
Mehmet şeyi anlıyorum.
Şunu da söyleyeyim, ben herhangi bir kondisyonda yaş skalası tanımıyorum. İster on dört yaşında olsun, ister yetmiş yaşında olsun. Herkes de herhangi bir kondisyonda, yani bu yüzme olur, koşu olur, bisiklet olur, herhangi bir şeyde e, kondisyonda fark atar.
Abi zaten derler ya erk şeyin tarlanın taşlısı erkeğin yaşlısı diye.
Mehmet.
Sen gerçekten de erkeğin yaşlısı makbul değil mi?
Sıkıntı yok şey.
Bir şey söyleyeceğim. Mehmet.
Ya yaşlı sen oradan yanlış yere giriyorsun. Bana şey olmaz o, sökmez o yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Beş dakikadır bir şey söylemeye çalışıyorum.
Erol'a olur ama bana olmaz o.
Ya
Ya sen susmuyorsun ya sen susmuyorsun amına koyayım. Bir, bir şey söyleyeceğim ya. Ben yaşının gerektirdiği şeyleri yapmadığın, daha genç insanların yaptığı şeyleri yaptığın konusunda hemfikirim. Fakat yaş...
Daha fazlasını da yaparım yani şey.
Tamam Mehmet, her şeyi sen yaparsın. Ben de kırk iki yaşındayım, kırk üç olacağım. Şey.
Bak.
Ama bizler farkında olmadan bununla ilgili çok konuşuyoruz.
Değil.
Bunu fark ettin mi?
Hep şu var yani, diyor ki Serkan ben senden iyiyim. Diyorum ki iyi de ben seninle yarışmıyorum ki. Ben kendimle yarışıyorum.
Vay anasını.
Ben kendimi geçmeye çalışıyorum. O yüzden benimki o değil.
TEDx konuşması gibi oldu abi.
O düşündüğünüz de değil yani. İstediğiniz kadar soğuk bir şeyde denize giriyorum. Her zaman giriyorum.
Ha şu soğukta denize girenlerde ben hep şaşırıyorum ya. Onlar nasıl gidiyor?
Yok o gire şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bu konuda üzerime yok.
Sen onlardan bir kişi var, o da sensin.
O benim. Ya bak şimdi gereksiz mütevazilik de bir özgüven eksikliğidir.
Ya mütevaziliği en son tepki olarak doldun abi sen.
Yani mütevazilik yapmam bu konuda. <laughs> Ben hepinizden iyiyim falan gibi bir olay değil. Sağlığıma yatırım yapıyorum. Kendimi seviyorum.
İşte
Bu hani şey ilgilendirmiyor. Sizin ne düşündüğünüz de çok ilgilendirmiyor.
Programdan yayın, program, program yayınlandı ölse ya.
bir şey demedik abi yani. <laughs> O siyah beyaz yanasa konu.
<laughs> Sağlığıma dikkat ediyorum falan diye.
Koşuyorum böyle. Şunu söylemek istedim. Zaten bunları yapabiliyor olan insanlar bundan bahsetmiyorken bizim yaşımızdaki insanlar bunu yapabildiğinde çok bahsetmek mümkün değil.
O dediğin doğru ama bak yine diyorum kendimi kendimi tenzih ediyorum çünkü öyle hani şöyle söyleyeyim, beni yirmi yıl önce de tanısaydım buydu. otuz yıl önce tanısan da, da buydu. kırk yıl önce de böyleydi.
Ama o zaman söylemiyordun işte. Onu demek istiyorum. Tek cümlem bu.
Yine söylemiyorum ki.
Söylemiyorsun. Tabii canım, biz zorla ağzından kerpeten aldık var.
Biraz
Onu demek istiyorum.
Çok güzel diyorsunuz ki hiç ertelemeyin, hayallerinizi gerçekleştirin. Aklınıza ne varsa yapın diyorsun.
tabii ki yani bu yarın diye bir şey yok.
Yarın değil.
Mesela ben şunu da gün hayır bir dakika.
Abi yarın diye bir şey var. Tartışma beni şimdi buradan.
Yo yarın yarın gün garantisi yok ki yarın.
Yarın çok önemli bir şey.
Yarın değil abi, yarın falan diye ben oraya araya
<laughs>
Peki.
konuyu, evet aramızda edebiyatçı var.
Ya, dün diye de bir şey yok.
<laughs>
Mesela ben dünü şey yapmam. Asla dünkü resmi bugün paylaşmam. Her şey günlük.
Paylaş, bir şey olmaz. Bunları o kadar önemseme. Dünkü resmi. Bunu sikerim dünkü resmini.
Hayır ya ben
Önemli değil. Ben de şurasındayım.
bugün var.
T B T yapmıyor mu?
Yapmam. Hayır ben yapmam. Öyle bir şey yok. Ya hepsi ge- geçmişte kal.
Yok. Ben de T B T. Geçmiş geçmişte kalır.
Geçmiş ya iki günü ben hep söylüyorum arkadaşlarıma diyorum ki bana bana yani iki günü geçmiş resim göndermeyin.
Ben çocuğa hiç bakmadım bile. Onu yaptım bitti o. Kendi büyüyor. <laughs>
Onu ben benim için değersiz.
Abi bunu yayınladığımızda sen yok. Bu geçmiş bölüm. İzlemem ben bunu.
Ya o bu, bu farklı bir durum. Herkesin mutlu olma şeyi farklı bu.
Evet. Şunu demek istiyorum.
Yani ben şimdi yapmak istediğim şey var.
Sen bunları anlat.
Diyelim ki kar yağdığı zaman o çıplak olarak koşacağım mesela.
Koş.
Bunu yapacağım.
Bizim
Niye abi? Neden?
Ama bu
mahallede koşma da çıplak.
Neden? Neden?
ya mutlu oluyorum. Nasıl anlatayım?
Otursana abi kahveni iç, sıcakta otur.
Hayır.
Neden ya?
Hayır. Bu güzel bir şey. Ama bu...
Neyi güzel lan, saçmalama.
Ya bir anlatayım ya. Bir ona buna manyak oldum ha.
İnsanları <laughs> insanları yaşlı zatürrede öldüreceğim milleti.
Ya bu...
Abi herkes bünyesi aynı değil.
Senin için elli üç yaşında bunları yapabiliyor olmak müthiş bir aktivite, ruh sağlığı mükemmel. Fakat diğer elli üç var ki şöyle diyebilir. Mesela eli göbeğinde, elinde cipsi şey diyor. Amına kodum manyağı. Diye olabilir. Sen alınma.
Yok diyorlar ya, direkt diyen de var arkadaşlar.
O yüzden herkes ulan adam ne koşuyor be değil yani. Ben de üşenirim çıplak ayakla falan.
Tabii ki. Ya önemli değil ki. Yani birinin onamasına ihtiyacım yok ki. Ben mutluyum onunla. Yani o istediğini düşünebilir. Hatta arkadaşım diyor ki seni çıkaracağım diyor. Çünkü şey arkadaşlıktan yanlış anlama diyor. Çünkü sen bunları bunları yapıyorsun.
Aa.
Diyorum ki sıkıntı yok.
Aa.
Instagram adresime bak bakın. <laughs> Hayır.
Geçsene lan benim telefonu valla getir getir bakacağım.
Hayır.
Getir getir bakacağım artık adam.
Bak.
Bir dakika, kaç gönderisi var?
on altı bin üç yüz gönderi altı yüz kırk kişiye. Kim lan bunlar? Sabah akşam izlediniz mi? İzleyin bunu da izleyin. O altı böyle Mehmet abi girme şu çıplak şu denize amına koyayım giden birisinde.
Yalnız e, soğuk su büyük bir nimet. Onu yani deneyimlemeniz herkesi.
Şahin Kar konuş.
Girmek değil mi? Abi şimdi gaza getirme, kalp krizi geçirmesin insan. İlk defa girecek. Baksana Mehmet abi şey diyor, ben balık yakalamam girerim.
Yok, ilk defa girersen olmaz tabii ki. Bu ben on beş yılın deneyimi bu. Yani on beş yılın sonunda olan bir Aynen öyle.
İşte on beş yıldayken girebiliyorsun soğuk suya. İlk girince öyle olmuyor.
Teşekkürler.
Günde yaklaşık bin beş yüz tane post paylaşarak sabah akşam denizlerde yüzen ee, Mehmet Serkan abi.